Biraz önce işaret diliyle anlatmaya çalıştım. Çok özel bir grupsunuz bizim için. Çok güzel bir grupsunuz. Ve hem milletvekilliğinde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hem de bakanlığımızda engellilerimiz için, engelsiz bir dünya için, bütün engel gruplar için çok özel çalışmalar yaptık. İşitme engelliler de bizim en önemli engel gruplarımızdan bir tanesiydi. Benim hayatımda da milletvekiliyken de bakanken de bana çok şey öğreten bir grup oldu. Bebek ağladığı zaman anne duymuyor, işitme engelli olunca. Yanında mutlaka birinin olması lazım. Ama her zaman da onu muhafaza etmek kolay değil. Her zaman üçüncü bir şahsı o evde tutmak mümkün değil. Zaman zaman zorlukların yaşandığını söylediler. Onun üzerine biz işitme engelli bir annenin bebeğinin ağlamasını duyması için bir çalışma sistemi yaptık ve bebek ağladığı zaman titreşim veren, kapı zili çaldığı zaman renklendirici ışık veren, işitme engelli bir annenin ihtiyacı olan bilgiye ulaşacağı teknik desteği sağladık. Aslında bu akıllı şehirlerinde bize altyapısını oluşturdu. Çünkü akıllı şehir demek bir sorun varsa teknolojik altyapı oluşturmanız demek. Annelerimiz bundan çok mutlular. İşitme engelli bir anne artık bebeği ağladığı zaman tek başına bebeğine bakabiliyor. Bebeği ağladığı zaman o cihaz titreşiyor. Mutfaktayken bebeğin ağladığını o cihazdan takip edebiliyor. Kapı zili çaldığı zaman o ışıktan takip edebiliyor.
İşaret diline karşı taraf memur anlamadığı zaman onlara yardımcı olmaları bakımından online olarak bağlanıldığı WhatsApp bir hattımız var. İşitme engelli tercümanımız, işaret dili tercümanımız Pınar Hanım ve Ekrem Bey onlara bu konuda yardımcı oluyorlar. Ne zaman istedikleri zaman aradıklarında hattan bizler onları görebiliyoruz ve kendilerinin anlatmak istediği meramını karşı memura bizler aktarmış oluyoruz. Bu vesileyle de bir işlerini kolaylaştırma adına bir sistem kuruldu. Bu da sizin sayenizde bizim önümüzü açtığınız için ben işitme engelli kardeşlerim adına size de teşekkür ediyorum Sayın Bakanım.
Efendim öncelikle sizin belediye başkanlığı talimatınızla Ulu Cami'deki camimizde Ankara'da bir kardeşimizi, KODA olan bir kardeşimizi Antep'e tayin ettirdik. Sizin özelinizde siz talimat verdiniz. Orada ibadet yapmak isteyen arkadaşlarımız işaret diliyle namaz kılıyorlar, hutbeyi dinliyorlar. Bu sizin büyükbaşı Türkiye'de ilktir. Önce bunu söyleyeyim. Yine Yeni bizim hızlı tren geldiği takdirde buradaki süreçte de işaret dili kuracağını hazırlığımız var. Tekrar sizin adınıza, sizin talimatınızla RTÜK'le 2-3 kere görüştük, toplantı yaptık. RTÜK Başkan Yardımcıları katıldı. Şu anda altyazı slaytlarda da işaret diliyle geçiyor. Bu işitme engelli çocuklarımızın diğer çocuklar kadar başarılı olması için onları bizim eğitmemiz gerekiyor talimatınız var. Biz sesinizde hayat var, sesinde hayat var diye projemizi yakın tarihte sizin yine çözeceğiniz bir kaynakla çözeceğiz, talimatlar yerine gelecek. O çocukları annelerden alacağız, biz eğiteceğiz, akşam annelere teslim edeceğiz.
Böyle bir araya gelip bizim haftamızı kutladığınız için çok teşekkür ederim. Çok güzel projeler yapıyorsunuz Büyükşehir Belediyesi olarak işitme engelliler için. Bizler bir gün sizi ziyaret edip teşekkür etmek isteriz.
Güneşten görmüyor, ters.
Bizim bir projemiz daha var. Pınar Hanım, Sayın Bakanım, gönüllü arkadaşlarımızı bulacak.
Evet.
Belki Türkiye'de ilk olacak bir tiyatro. Pınar Hanım aynı zamanda tiyatro da biliyor.
Evet.
İşaret diliyle bir tiyatro yapmak istiyoruz. Tiyatro grubu.
İnşallah, inşallah onu da ayarlayalım. Zaten biz tiyatro ile ilgili bu haftayı geçirelim, bir Orhan'la toplanacağız hep birlikte.
Evet. Evet. Evet.
Bu engelsiz tiyatroyu da çalışalım.
Konuştum ben Orhan'la.
İşitme Engelliler Gününüz kutlu olsun.
Gününüz olsun. Sizi seviyoruz diye.
Sizi çok seviyoruz.
Sizi seviyoruz. <laughs>
Böyle.
Alkışlıyorlar sizi bakalım.